Selamlar herkese.
Kaderimi
Ben İbrahim Armutlu, İboteric, İbrahim Ethem Armutlu. <laughs> Atanamayan öğrenci, ne derseniz deyin.
Oysa
Evet, ikinci support videom bugün. Ya iki oyun Urgot oynadım ama ikisinde de ne yazık ki hiç <laughs> işte. Biri bayağı uzun sürdü ve iyi de gittim. Başta kötüydüm, sonradan toparladım falan ama rakipte Master Yi vardı. Bizim jungle A F K kaldı Lee Sin. Bir süre A F K'ydi. Sonradan geldi ve, e, ama hep seviyede düşüktü.
ben senin karanlığın, senin gerçeğin. Hayatta tadını çıkar.
Düşük kaldı yani. Hani herkes on sekizde, o on dörttü. O yüzden çok geri düştük yani, yapacak bir şey yok. Kaybettik oyunu. Bayağı zorladık ama kazanmak için. Ama Master'ı da bir yerden sonra kesemiyorsun hani.
Zaten kalkın.
Burada da yine Master var ormanda. Bakalım nasıl olacak. <laughs> Support'umuzda da Morgana vardı bu arada. Bizim ya. Ben de main supportlarımdan birini pickleyeyim dedim.
Buna dayan, boşa atma.
Güzel, iki skor aldık buradan. Ne yapıyorsun eş?
Ben kendi adaletimi sağlarım.
<laughs> Güzel. Hayır Udyr, çık oradan.
Düşmek ne demek?
Ne yapıyorsun Udyr? Geri zekalı mısın? <laughs> E aldık alacağımızı yani, orada durmanın, oraya gitmenin, orayı zorlamanın hiçbir anlamı yok. Zaten iki potumu da kullandım yani. Sıçram Ignite'ım yok. Evet. Eşimiz. Bakalım nasıl farm yapacak.
Ruhum zaten karanlık.
Tam Vayne'e dönsen Vayne. İşte arkadaşlar buna A D carry oynuyorsanız supportunuz support tutmuş olsa bile siz nişancıya odaklanın. Çünkü size vuracak adam nişancıdır yani. Yine şey vuruyor. Swain'e vuruyor. Göstermeyeceğim bir daha Swain'e.
Acı neymiş görecek.
Ya girsene şuna abi, nereye vuruyorsun ya? İlla şeye mi vuralım biz de?
Bizi bir Hatalarımız.
Evet, Irelia Master gösterdi. Master'ı karşısına alınca Irelia pikledi. E, Lane'i kaybedeceğini tahmin edebiliyordum. Eşimiz de çok iyi değil. <laughs> E, farm neyse eşitmiş farmları.
Yanlışlarımızla şekilleniyor.
Eş birazdan öne geçecek eğer farm alabilirse de. Swain kanser rune girmiş. Ben bir base atacağım.
Asla unutamayacaklar.
Eşe çıkmam lazım. Eş, ben base atıyorum. Neyse üç olup öyle base atayım bari. Peksimet geldi. Bir süre daha durabilirim. Adamları da iyi dürttük. Swain buraya E deneyecek. Çekemedi beni. Güzel. Ama artık base'e gitsek iyi olur ya. Vayne'in canı yaklaşıyor. Peksimet'i de var.
Ölümsüzlük, fani dünyanın tatlarıyla güzel.
Zed ne yapıyorsun?
Elimdeki tek şey bu dünya.
Vur şuna vur. Adam bana oynuyor işte. Eş gerçekten bot galiba.
Daha kötüsünü de yaşadım.
Direkt şunu alayım. Eş'e soralım bot mu diye. Eş bot musun? Güzel Zed iyi dürttü. Ahri'ye devam edemeyecek Ahri oraya. Vayne'i nasıl kesemedi eş? İlginç gerçekten. Ürünleri göstereyim bu arada ben. Sihirli yıldız, mana akışı yüzüğü, yücelik, kızart, mükemmel zamanlayıcı, kronometre yani. Peksimet teslimatı, buradan da yetenek gücü, yetenek gücü, zırh girdim. Keşke yetenek gücü şey, büyü direnci girseydim son şeyden.
Başkasını yargılayan kendini mahkum eder.
Çünkü üç A P'ler. Evet. Irelia bir kez daha öldü. Ya Irelia bir kere oynamıştım.
Aklın toprağın ayak yüzü.
<laughs> Normal oyunda.
Teninin toprağa değmez.
sıfır beşten on dört beşe falan gelmiştim. O yüzden Irelia'ya hala bir umudum var yani Irelia'ya karşı.
Zed niye oraya girmiyorsun? Mesela.
Diye şaka diye mi yolladılar yok?
yedi seviye geldi adam.
Kyle mı gönderdi? Demasya'da ben
Bir rakip katledildi.
gerçek karanlık bir ayna.
Güzel, kesemedi beni. Ne? Base atmam lazım.
Yuvam asla yer.
B'ye bastım sanıyordum da basamamışım. Gelirse üstüme...
Sadece ölüm beni özgür kılar. Ama ben ölümsüzüm.
Evet, Urgot devam etmedi. Tamam. Farmı alayım, base atacağım.
Fani dünyanın tatlarıyla güzel.
Şimdi ayakkabıyı alabilirim. E ben Morgana'da ilk tam Zhonya almayı seviyorum.
Hı, savaş öyle çok duyguya gebe ki.
Ee, çok işlevsel oluyor yani. Master Yi şu an bayağı geri ama sıfır on falan olması <laughs> lazım yani Master Yi'nin geri düşmüş olması için. Çünkü ya az önce Urgot oyunumda da mesela sıfır dörttü. Herif on bire dört falan oldu. Sonra kastı gitti yani. Bayağı engelledim Master Yi'nin kasmasını ama
Bu gölgelerde bir güzellik gizli.
değerli A F K kalınca ben canımı doldurmadan çıktım base'den. <laughs> Niye öyle bir şey yaptım? Vayne nasıl altı seviye olmuş? kırk iki farmı var. Zed'i falan mı kesti acaba?
Gözden düşmedim. Kendim indim. Hedefi bulun.
Oh, biz savaşırken bu da farm yaptı. Master Yi burada. Ormanına giriyor. Vayne'in seviyede bu kadar önde olması çok garip.
Acıya kucak aç.
Ama işte farm alacak. Bunlar yok. Ejder'e mi girdiler acaba?
Yeterince güçlü bir kılıç bulsam kanatlarımı keserdim.
Güzel yeriyle kesti.
Güzel.
Bir kere ihanete uğradım.
Vayne yedi oldu. Ashe altı. Benle Swain beşiz. Swain'in kronometresi duruyor. altı olmayı bekliyordur muhtemelen. Swain de uzun bir süre oynadığım için oyun bir donmuş olabilir. O B S'e baktım. Ashe'in ultisi duruyor. Atmamış.
Gölgenden kaçma!
Güzel, ben de altı oldum. Udyr galiba alameti salmak istememiş. Benim de R hazır.
Ruha asla
Güzel. De bu kadar.
ıstırabıma ortak ol.
Bizim Irelia yine öldü.
Doğruluk, çaplanmış onu parçalamak bana
Bir tane daha bundan alabilirim. Kronometreyi ründen alınca dört yüz gold artıyor değeri şeyin, e, Zhonya'nın.
Topraktaki her çatlağı hissetmek için
Neden öyle bilmiyorum. iki yüz elli gold normalde iki yüz elli gold'a bitiyor yani. Ründen ama gelince kronometre şu an işte altı yüz elli gold. Onun, ya öyle bir şey mi geldi bilmiyorum, güncelleme falan. Haberim yok ondan ama bayağıdır öyle.
ihanet düşmanından gelmez.
Güzel, Master Yi öldü.
Gölge sanıldığı kadar karanlık değil.
Midi yaralım direkt. Kimse yok civarda, Kenan topta.
Kimimiz zincirlerle bağlı, kimimiz kanatlarla.
Rylai alabilirim. Bir de bu aralar şey aldıklarını görüyorum. Maske. Morgana'ya. Ya ben hiç maske çok önceden alırdım yani.
Yuva, asla unutulmayacak bir yer.
Gerçi şey bitmiyor ya. Zhonya bitmiyor. Öl öl öl. Aa, ölmedi. Neyse Zhonya bitti.
Eskiden onur timsaliydi. Şimdi acıdan ibaret. Ölümsüzlük, fani dünyanın tatlarıyla güzel.
Vayne dokuz olmuş. Tam bir supportum şu an sıfır bir yedi.
Bizi hasımlarımız şekillendirir.
Dediğimiz çok iyi bu arada ya.
Benim kendi doğrularım var.
Zed gerçekten. Ya sonuçta ikinci videoyu da çekebildiğim için mutluyum aslında. Başka lane'de oynayınca gerçekten yani ben kötü oynamasam bile çıkmıyor, olmuyor yani. Kaybettiğim maçı da çok atmak istemiyorum. Bir de bazen tilt falan oluyorum, o paylaşmak.
Kırık kalbim hala atıyor.
Yani o, o şekilde hoşuma gitmiyor, öyle diyeyim. Şimdi dokuz seviye Vayne. sekiz buradan geleceğim.
Beni adımdan tanı.
Çok kalabalık geldiler. Abi göndersene alameti. Zaten ikinciye de vurdurursun yani. Adamlar gelecek. Herkes yaşıyor şu an. Ya. Yani <laughs> gerçekten çok komik. Belli adamların geleceği. Yani şey düşündüler. Kuleye alırım. Yani düşündü vurdu. Kuleye alırım. Bir sonrakini açarım.
Her ışık lütuf değil.
İnhibitör kulesini açarım ama yok, öyle bir dünya yok.
Hayat kurtardım az önce. Vayne burada. Yargı meşin gerçekten. Zed.
Demasya doğru çıkaramamış.
Ben her oyun Zed'i banlarım o yüzden. <laughs> Yani gerçekten ne vuracağı belli değil çarın. Siz uyanıksınız değil mi?
Acımı gizlemiyorum. Gururla taşıyorum.
Güzel, ölmedim.
Kusurlarımı gururla taşıyorum.
Ben base atayım, daha fazla durmuyorum burada.
Var.
Kennen sekiz beş ama Kennen'da da işte böyle bir şey var. Takım oyuncusu Kennen yani takımda aslında Swain'leri falan var ama yani birlikte kombolayabilirler ama Swain de çok iyi durumda değil.
Kimi herkesin yolunu var. Ben kendi yolumu çiziyorum.
Bir rakip katledildi.
Eş gönder ultiyi abi. Bizim eş biraz problemli. Evet, alameti şimdi açtı. Ver şurayı itin. Evet, az önce Kennen kestiler. Urgot'la Zed. Maskeye gitmekle doğru mu yaptım bilmiyorum. Yani normalde Luden alırım ben.
Acı onurdur.
Biraz şey build'ı. Mastery sıfır oldu. Nereden kaçacak?
Sevmek esaret.
Asist alsaydım ya. Alamadık.
Irelia'mız da iyi aslında yani.
Düşmanlarımın hislerini anlıyorum.
Dediğim gibi Irelia
Haklı olarak korkuyor.
çok çirkin bir çar. Bazı matchup'larında tabii pek iş yapamıyor ama. <laughs> Güzel, Irelia üç kill aldırdık. Ben öldüm orada. <laughs> Yetmiyorum. Yani hasarım yetmiyor aslında. Eş gerçekten bot ya. <laughs> Full canına gelip şu kuleden yediği hasara bak. Video nasıl geçiyor gerçekten hiçbir fikrim yok. Biraz sıkıcı olmuş olabilir. Ya kafamda başka şeyler var. Ben size neler yaptığımı anlatayım ben ya bu süreç boyunca, karantina boyunca. Gerçi brand videosunda biraz anlattım sanırım ama. Ya iki tane brand videosu çektim, birini yani hangisi daha iyiyse onu atarım diye düşündüm. Şimdi hangisinde dedim hangisinde demedim hatırlamıyorum.
Kanatlarım rüzgarı vurdu.
Demişsem de artık bir daha dinlemiş olursunuz. Ya bana yaradı karantina, hani o evde kalmak kendimi geliştirme açısından. Yani kitap okudum bir süre. Ee, ondan sonra yeni oyunlar keşfettim. <laughs> Keşfetmedim daha doğrusu, biliyordum. Oynamaya başladım. Yani bu Ark'ı oynamaya başladım. Onu da gerçi sıkmaya başladı. Şu an oynamıyorum. Ee, G T A beşi bitirdim. Story modunu. Niye bunlar bana geldiler ki? Neyse. Bizimkiler yarıyordur en azından diye düşünüyorum ama hepsi base'deymiş. Yarmıyorlar. Ben gezgin çizmesi artık almama gerek yok. Ee, early aşama için gezgin çizmesi, bir de roam atmak için falan. Ama artık roam kısmı geçti. <laughs> Burada konuşabiliriz. Öldüm hazır. Gerçi altı kere de öldüm. Çok fazla öldüm. Ee, onun dışında işte dışarı çıktım arada bir. Arkadaşlarımla görüştüm. İşte kız arkadaşımla görüştüm. Bu karantina süreci <laughs> bana bir kız arkadaş kattı. Buradan da izliyorsa ona da selamlar. <laughs> Onun dışında ee, başka neler oldu? Ya aslında hepiniz gibi ben de çok farklı şeyler olmadı.
Fanilerin döngüsü bir kez daha başlıyor.
He, biraz ödemelerim aksadı. O, o konuda problemler yaşadım. Ee, bankalarla falan görüştük. Bilmem ne.
YouTube'da e, bir şey açabilseydim. Ben yeni bir YouTube kanalı daha açtım. İngilizce içerik üretiyorum orada. E, ben yokum, ben gözükmüyorum. Sadece metin ve arkadaş, arkasında fotoğraflar oynuyor. Öyle bir kanal açtım. Onda öyle tamamen dursun diye. on beş yirmi tane videosu var sanırım şu an onun.
Hatalarını
Ejder geliyor. Ejderi alabiliriz. Pink ward'um şurada duruyor. Onu buraya alayım.
benim gibi acı çekeceksin.
Pinkler gelmiyor ama. Ben de devam etmeyeceğim işte. Ha, geldiler. Ejder çalma. Çalamadım. Infernal dışında bütün ejderleri aldık. Aslında Infernal da çok iyi olurdu ya benim hasarım. Full A P kasmıyorum. Hem canına karışık A P. Ben yine öldüm ya. Skor da alamadım zaten.
Mücadeleye devam.
Evet, yine bir takım talihsizlikler yaşadık.
Bir rakip katledildi.
Ama iyi, iyi gidiyoruz yani. K D M iki şu an.
Bir kere ihanet edin.
Dikkatim biraz dağınık, o yüzden sanırım ya. Odak, odaklanamıyorum tam. Çünkü üç oldu serilerden düşüyorum. Ama anladım, Riot bana. Az önce Riot'la görüştüm de o yüzden videoyu kestim. Bana sen support oyna falan dedi sadece.
Gölge sanıldığı kadar karanlık.
O yüzden.
Rakibin inhibitörü
Ashe'in ultisini gördünüz değil mi orada? Oyuna bakıyordum da ben de daldım. Ama o ultiyi görünce de ayıldım birden böyle. Aydınlandım. Top lane inhibitor kaldı. Bizim set niye seviyede bu kadar şey sanki? Ya on sekiz falan olması gerekiyordu bence.
Gücü hasımlarımız şekillendirir.
Hop. Hop hop.
Oh be, sonunda bir skor aldık. Asist alamadım. Güzel, oyunu buradan bitireceğiz. Burada bota verelim. Onurumuz. Aa, bota vermedim, size de verdim. <laughs> Evet. Yani çok bir şey de vurmadım. Ama Master'dan ve Swain'den fazla vurmuşum. Hatta Vayne'den, Vayne'den fazla vurmuşum, o ilginç. Bu şekilde. <laughs> Tekrardan size şöyle göstereyim. Hmm. Karşılaşmalarımı. Yani on beş sekiz o Master Yi'nin kastığı oyunu diyeyim. Bu takımın bayağı <laughs> kötü oynayıp kaybettiğimiz oyun. Burada ben biraz kötü oynadım ama kazandık. Yani oyunu topladım öyle diyeyim. Ee, kendi açımdan. Burada öyle. Şu <laughs> oyunun başında değildim burada. Öyle oyunlar. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.